Asya nereye? Kalmamı gerektirecek bir şey yok. Asya. Seni ben rica ettim buraya. Biz daha konuşmadık. Önemli değilse sonra konuş. Önemli. Hadi sen yukarı benim odama çık kızım. Ben de geliyorum peşinden. Ben konuyu tahmin edebiliyorum. Siz önce Kartal'la konuşsanız daha iyi olur. Konu evliliğinizle ilgili değil. Sevdiğin adamla benim kanlı bıçaklı olup olmayacağımla ilgili. kardeşimin yanında olacağım. Elini tutacağım. Sana başka kimseye güvenemem. Kaçmama yardım et lütfen. Azize saçmalama. Peşinde sadece Alpanlar yok. Bu mesele daha da büyüyecek. Kimse itiraf bırakmayacaksın sakın. Bir defolup gidemedi şu evden. Uğursuz. Size geliyoruz. Baban sinirden köpürüyor. Şansın varsa ortadan kaybol. Tuna. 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 Ne oluyor yine? Babam buraya geliyormuş. Laf mı dinliyorsun sen? Yürü git işine. Bak gözün oyacağım senin ha. Nereden biliyorsun? Seni mi aradı? Konu bu mu şu an? Geliyormuş diyorum. Ne dedi peki? Beni kesmeye geliyor. Of. Bana bak yıldız. Sakın ağzından bir şey kaçırayım deme. Kuzey Kartal nerede? Ona bir haber vermem lazım. Yollarım yanına. Neyin var senin? Senden nefret ediyorum. Hayatımı mahvettin benim. Tamam. Ben artık hastaneye gidebilir miyim? Ben götüreceğim seni. Sen koskoca Kartal Alpan bana refakat mı edecek? Babana korudun ama hala şüpheleniyorsun benden değil mi? Abimle bana müsaade edersen sonra çıkarız. Acelen ne? Kimi görmeye gidiyorsun sen öyle? Gelince görürsün zaten. Selin çizmişti bunu. Okulda bir ödev vermişler. Ailenizi çizin diye. Koşturarak endişeyle yanıma gelmişti. Amca ben babamı hiç görmedim ki. Nasıl çizeceğim? Tanıyacaksın dedim. Uzun uzun anlattım seni Hiç görmediğin enstrümanı ver eline. iki dakikada bir şeyler çıkar. Çok da güzel şarkı söyler. Sever miyim ben de dedi amca? Benim cezaevime giren abimi kim sevmezdi ki? Küçükken yan yana aydı odalarımız. Ben karanlıktan korkardım. Babam inadına karanlıkta yatırırdı beni. Sonra yan odadan senin sesini duyardım. Şarkı söylerdim. Sakinleştirirdim beni. Az korumadın abi. Diyeceğim bütün dayakları sen yedin. Ben başka biri olarak çıktım cezaevinde. Senden bir canavar yarattık biz. Affet. Bizim suçumuz. Yaşayacaksın abi. Çocuklarının seni tanımaya hakkı var. Onlara bir cani olmadığını beraber göstereceğiz. Eski Balkan'ı beraber göstereceğiz onlara. Barbaros cenazelerini bile gömemiyorlar diye konuşmaya başlar. Bana o lafı işittirme. Gelip burada yatan adamla dertleşmekten başka ne yapıyorsun sen? Bu kadar kolay senin için değil mi? O yatan adam dedin senin oğlun. Üstelik senin yüzünden burada. Balkanın içeride itip kalktı üç kuruş etmez adamlar mı yaptı bunu? Senin aklın nerede? Katili bulacağım. Dediğim gibi. Barbaros'la bağlantısını da ispat edeceğim. Çok rahatladığı için. O hemşire koruma. Her şahit oldu. Bir an önce bitirişini kaldıracağım ortadan. Dokunmayacaksın ona. Burada emirleri ben veririm. Anlaşmıştık seninle sadece hemşire değil. Benim yürüttüğüm hiçbir işte hiç kimse övmeyecek. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.